2000'li yıllar oyun sektörü için ilginç yıllardı. Şu anda bildiğiniz oyun sektöründe adını duyurmuş serilerden hiçbiri yoktu ya da yeni yeni gün yüzüne çıkıyorlardı. Last of Us yok, Call of Duty, Skyrim, Fallout, GTA gibi oyunlar emekleme aşamasında ve çok sevgili Kratos henüz daha doğmamış. O yıllarda yenilikçi ve iyi denebilecek çoğu oyun ise Japonlar tarafından yapılıyordu. Batılı geliştiriciler genellikle spor, dövüş, yarış ya da FPS oyunları yapabiliyorlardı. İşte bu yüzden batıdan çıkan God of War ismindeki oyun, batılı geliştiricilerin de iyi bir aksiyon oyunu yapabileceğinin kanıtı olarak oyun sektörüne damgasını vurmuştu. Ancak God of War türünün ilk örneği değildi. Her ne kadar şahsına has orijinal bir oyun gibi gözükse de birçok Japon oyunundan ilham almıştı. God of War serisi aslında Onimusha, Devil May Cry, Ico, Rygar gibi oyunların bir sepete konulup, karıştırılıp ortaya çıkardığı üründü. İşte bugün sizlere God of War serisinin yapımında hangi oyunlardan ilham alındığını, Kratos'un nasıl ortaya çıktığını anlatacağım. Yıl 2001. PlayStation 2'nin çıkışının üzerinden henüz bir yıl geçmiş. Sony her zaman olduğu gibi önceki konsolunda tutmuş olan serilerinin yenilerini PlayStation 2 için geliştirme çabasına girişmiş. Bu oyun serilerinden bir tanesi ise Twisted Metal. PlayStation 1 döneminde ilk iki oyunuyla oldukça iyi bir başarıya imza atmış bir araba aksiyon oyunu. PlayStation 2 için geliştirilen ismi ise Twisted Metal Black. Ancak Twisted Metal Black'in ismi aynı olsa da ilk Twisted Metal oyunlarından farklı kişiler geliştiriyor bu oyunu. Çıkışına yakın ise Sony bu oyunda bazı sorunlar olduğunun farkına varıyor. Bu yüzden ilk oyunları yöneten bir ismin kapısını çalıyor. David Jaffe. David'e gel Twisted Metal Black'in geliştirme sürecine dahil ol. İstediğin gibi projeyi yönetebilirsin, istediğin serbestliğe sahip olabilirsin diyorlar. Fakat David'in Sony'den istediği şey Twisted Metal'den sonra kendi oyununu yapma izni oluyor. Yeni bir IP üzerinde çalışmak istiyor. Sony de tamam gel hallederiz diyorlar. Böylece Twisted Metal Black çıkışına 6 ay kala David'e teslim ediliyor. Ardından Sony 2002 yılında David'i yeni bir IP'nin başına getiriyor. Dark Odyssey. Bu oyunun başına geçen David yeni fikir arayışına giriyor. Yapmak istediği bir aksiyon oyunu, belki bir FPS oyunu ama oyunun konseptinden tam olarak emin değil. Fakat o sıralar Onimusha adlı bir Japon oyununu oynuyor. Oyun kılıçlarla Japon mitolojisinden fırlamış yaratıkları öldürdüğünüz bir aksiyon oyunu. Bu oyunu oynarkense aklına bir fikir geliyor ve oyunda çalıştığı ekip arkadaşlarına söylüyor. Hadi biz de tıpkı Onimusha gibi bir oyun yapalım. Ama Japon mitolojisi kullanmak yerine Yunan mitolojisini kullanalım. David'e göre bu fikir çok yerinde bir fikir. Çünkü mitolojide yer alan Medusa'nın taşa dönüştürme gücü, Zeus'un şimşek gücü gibi özellikleri oyunlaştırılmaya çok uygun konseptler. Zaten daha öncesinde de Clash of Titans gibi filmleri çok sevdiğini söyleyen David, Yunan mitolojisiyle alakalı bir oyun fikrine bayağı coşuyor. Tabi ekip arkadaşları da bu fikre yükselince Dark Odyssey adındaki bu oyunun rotası God of War olmaya doğru dönüyor.
Oyunun konseptinin mitoloji temalı olduğu belirleniyor. Fakat oyunun tarzı nasıl olacak? Başlangıçta David, oyunun mitoloji evreninde geçen bir FPS oyunu olmasını planlıyor. Tıpkı Maken X oyunundaki gibi kılıçlı bir dövüş mekaniği hayal ettiğini söylüyor. Zaten o dönemlerde batılı firmalardan çıkan FPS oyunları da meşhur. Call of Duty 2003 yılında çıkarak büyük bir ses getiriyor. Medal of Honor gibi oyunlar da var. Ancak 3 ay gibi bir süre sonunda bu planlarından vazgeçerek oyunun tarzının tıpkı Devil May Cry gibi hack and slash olmasının daha çok yakışacağında karar kılıyorlar. Kamerayı Ico ve Devil May Cry'dan esinlenerek ona göre konumlandırıyorlar. Ancak God of War 3'te yer alan Kratos'la Zeus arasında geçen birinci şahıs kamera açısının bu düşünceye bir referans olduğunu da ekleyeyim. Şimdi oyunun konsepti belirlendi. Kamera açısı, hack and slash olacağı, geçeceği evren vesaire kafalarda şekillenmeye başladı. Ancak ellerinde büyük bir eksik vardı. Oyunun hikayesi ve oyunu oynayacağımız karakterin tasarımı. Kratos nasıl doğdu? David, Kratos'un son halini almasının tam 1,5 yıl sürdüğünü söylüyor. God of War serisinde en fazla uğraştıkları şey olduğunu da ekliyor. Çünkü tüm hikaye, oyun, silahlar bu karakterin etrafında dönecek. Başlangıçta düşündükleri konsept histerik bir elf karakteriydi. Ancak bu karakterin Disney filmlerinden fırladığını düşündükleri için çabucak bundan vazgeçtiler. Ardından birçok konsept tasarıma gittiler. Arkasında küçük bir bebek taşıyan kör bir keşiş, kılıç taşıyan bir savaşçı, hapishaneden kaçmış bir köle. Ancak bu tasarımların hiçbiri ekibi tatmin etmedi. David'in istediği şey içgüdüsel davranan, vahşi, sert biriydi. Bu da onları sürekli bir film karakterine döndürüyordu. American History X'te Ed Norton'un canlandırdığı karakter. David bu karakterin istediği vahşiliği yansıttığını düşünüyordu. Bu yüzden oluşturdukları karakterlerden sürekli bir parça zırhı söküp atıyorlardı. Zırhları çıkardıkça karakterin hareketlerinin daha sert görüneceğini, yüz animasyonlarını, duygusunu, vahşiliğini daha iyi yansıtacağına karar verdiler. Böylece en sonunda şu anda bildiğimiz Kratos'un görüntüsüne yakın bir konsept çizim çıkarmayı başardılar. Ancak Kratos'un dövmeleri başlangıçta maviydi. Çünkü kırmızının çok fazla Roma'yı yansıttığını düşünüyorlardı. Daha sonra ise mavinin o kadar da vahşi gözükmediğini düşünüp dövmeleri kırmızı yapmaya karar verdiler. Kratos'un nasıl gözükeceği aşağı yukarı belli olmuştu. Ama bu görüntüyü oyuna yedirmek o kadar da basit değildi. David, bir hack and slash oyunda oynadığınız karakterin nerede olduğunu belli eden, savaşın ortasında karakterinizin kaybolmasını engelleyen bir özellik üzerinde düşünmeye başladı. Çünkü hack and slash oyunlarında üzerinize gelen tonlarca düşmanın arasında ana karakterinizi kaybetmeniz çok olasıydı. Bu yüzden PlayStation 2'ye çıkan Shinobi adlı bir oyundan esinlendi. Shinobi oyununda karakterinizin taktığı kırmızı bir atkı vardı.
Bu atkı sayesinde ekranda nereye zıplarsanız zıplayın, hangi düşmanla karşılaşırsanız karşılaşın, karakterinizi gözden kaybetmiyordunuz. Tıpkı bu oyundaki gibi bir özelliği Kratos'a eklemeye karar verdiler. Böylece Kratos'un meşhur silahları Chaos Blade'inin de ilk adımları atılmış oldu. Elindeki silahın çıkardığı alev efektleri sayesinde oyun oynarken Kratos'un nerede olduğunu daima fark edebiliyordunuz. Evet, kılıçlar kırmızı bir efekt çıkarıyordu ve bu efekt sizin karakterinizi kaybetmemeniz için konmuştu. Ancak silah nasıl işlendiyse tamamen farklı bir oyundan esinlenmeydi. Rygar oyununda yer alan Disc Armor adındaki silahtan. Bu silah tıpkı Kratos'un silahları gibi uzayabiliyor, düşmanlara saplanıp onları kendine çekebiliyor, onları havaya fırlatabiliyor, hatta tıpkı bir halat gibi oyun mekaniği olarak da kullanılabiliyordu. Üstelik Kratos bunları yapmadan çok önce. Böylece ilk God of War'u ortaya çıkarmak için fikirlerin neredeyse hepsi hazırdı. Kafalarında nasıl bir oyun olacağını belirlemişlerdi. Şimdi ise akıllarındaki hedefe, koydukları çıtaya ulaşmak vardı. Japonların yaptığı kadar iyi bir aksiyon oyunu ortaya koyabilmek. Onlardan esinlendikleri çok nokta olmuştu. Ama hepsini bir araya getirerek onların yaptığı oyunlardan daha iyisini yapmak istiyorlardı. Bu yolsa uzun ve zorlu bir yoldu. Oyun yapılırken pek çok ekip arkadaşı çıkmış, değişmiş, yerine başkaları gelmişti. Fakat değişen kişilerden belki de en önemlisi şu anda yeni God of War oyunlarını da yapan, God of War ismi denilince akla gelen Cory Barlog oldu. İlk God of War'un yapım sürecine sonradan dahil olan bir animasyoncuydu. İlk oyundaki animasyonları yapan kişi başlangıçta Yüzüklerin Efendisi serisinde çalışmış biriydi. Ancak birkaç ay sonra David fark etti ki aklındaki vizyonu yansıtacak olan animatör o değildi. İlk animatörle yolları ayırdıktan sonra yerine Cory Barlog girmiş oldu. Tüm bunların birleşmesiyle birlikte uzun yıllar çalışmanın ardından ilk God of War sonunda çıktı. Çıktığı dönem PlayStation 2'nin en iyi oyunları listesine girdi. Kendisine büyük bir hayran kitlesi topladı. Ancak ilk oyundan sonra David kendisini oyun direktörü pozisyonundan ayırdı. Çünkü söylediğine göre yaptığı iş çok zordu. Bu süreçte evliliği tehlikeye girmiş, 20 kilo almıştı. İkinci oyunda yönetmek onun altından kalkabileceği bir iş değildi. Ve onun boşluğunu Cory Barlog doldurdu. İkinci oyunu yönetti. Üçüncü oyunu yaklaşık 8 ay boyunca yönetti. Oyunun ana hatlarını belirledikten sonra ise başka fırsatlar aramaya yöneldi. Ama God of War serisi denince akla gelen isim olmayı başardı. İşte orijinal God of War'un yapım hikayesi ve esinlendiği oyunlar bu şekildeydi. Oyunlardaki puzzle'ların nasıl yapıldığını, seks sahnelerini neden yaptıklarını, bölüm tasarımları gibi birçok farklı detayı ise daha fazla merak ediyorsanız David Jaffe'nin kendi YouTube kanalı var. Oradan da daha derin araştırmalar yapabilirsiniz. Ayrıca yararlandığım kaynaklar açıklama kısmında. İsteyen oradan da ulaşabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.